Diyoruz ki 5681 çocuk kaçırılan çocuk değil sakın, yani toplum burada hemen acaba 5600 çocuğa ne oldu demesin. Bunların büyük bir çoğunluğu kaçan çocuklar. Tabii ki neticesinde tabii çoğunluğu kaçan çocuklar.
Kaçıyor da, evet.
Çok küçük bir kısmı kaçırıldığından şüphe edilen çocuklar veya kaçırılan çocuklar. Kaçan çocuklar da çok önemli. Bu çocuklar kaybolduktan sonra yaklaşık bir yıl içerisinde bulunuyor. %98'i bulunuyor ama bunlar ya bir suçun faili oluyor ya bir suça bulaşıyor ya cinsel istismara uğruyor ya da uyuşturucu kullanmaya başlıyor vesaire. Bunlarla ilgili de tabii ki bir takım önlemler alınmalı. Aileler ne yapmalı? Şimdi bana göre aileler bu işin birinci ayağını oluşturuyor. Bir de devlet ne yapmalı? Şimdi aileler öncelikle çocuğuna yabancı mesafesini öğretmeli bize göre.
Ne demek o?
Yani yabancılarla iletişim kuruyorsa çocuk muhakkak aileyle paylaşmalı. Bunun da kaynağı sevgiden geçer. Siz eğer çocuğunuza sevgiyle yaklaşırsanız, çocuğunuza tabii ki anne babasınız, arkadaşsınız ama özellikle anne baba gibi yaklaşırsanız, onun sorunlarını dinleyecek bir anne baba olursanız o çocuk yabancılarla olan diyaloğunu veyahut da sorunlarını bir şekilde anlatır. Yiyecek içecek almamaları gerektiğini çok basit şeyler söylüyoruz belki ama çok önemli. İşte bu sebepten kayboluyor çocuklar.
Ya bunlar şimdi ben geçen biliyorsunuz Londra'da yaşadım. Yani Londra'da mesela İngiltere'de bir çocuğa hani geçerken "Aa dur başını okşayayım" deseniz yani büyük meseleye dönüşüyor.
Sevmek yok, yok.
Dava açılıyor yani.
Ya neden ilgileniyorsun çocukla deniliyor, evet, ama bizim ülkemizde ya çocuk sevildiği zaman anne baba gurur duyuyor.
Evet yani.
Ne kadar güzel bir evlat yetiştirmişim, herkes seviyor, çok güzel benim çocuğum diye. Tabii ki ama şimdi bizim yanı başımızdaki komşumuzun pedofil olduğunu dahi biz bilmiyoruz ki. Türkiye'de böyle bir fişleme mi var? Pedofil hastası bizim çocuğumuzun servisindeki şoför olabilir. Kantininde çalışan adam olabilir. Kapı komşumuz olabilir. Yani yurt dışını siz daha çok gezip gören bir insansınız. Mesela Amerika'da sanıyorum bununla ilgili bir kanun var. Komşumun pedofil olduğunu bilme hakkım. Yani böyle bir suçla bir şekilde hüküm giymiş bir insan eğer bir yere yerleşiyorsa orayı bilgilendiriyor. Oranın yetkili makamlarını veya komşuları da bilgilendiriyor. Ben burada yaşıyorum diye.
Burada böyle bir şey var mı Türkiye'de?
Burada yok, burada yok. Burada pedofilin kim olduğunu bilmiyoruz ki. Daha pedofilin ne olduğunu bilmeyen şu an çok insan var aramızda. Yani toplum arasında sübyancı dediğimiz. Tabii bunun da boyutları var. Her pedofil çocukları alıp da cinsel istismar uygulamıyor çocuğa. Ayrı bir mesele. Şimdi biz çocuklarımıza eğer bir yere yolluyorsak aileler olarak güzergahı beraber belirlemeliyiz. Nereden gidip gelmesi gerektiğini ona öğretmeliyiz. Bu çok önemli.
Evet, bu çok önemli.
Tabii. Örneğin aileler saç tellerini saklayabilirler çocuklarının. Yani tararken kökünden kopmuş saç tellerini iyi bir şekilde muhafaza ederlerse parmak izleriyle beraber diş örnekleriyle, diş röntgen örnekleriyle diğer röntgenleri saklayarak muhafaza edebilirler. Hatta yanak içinden pamuklu kürdanla tükürük örneği dahi alabilirler. Bunlar ilerleyen dönemlerde gerekebilir. Bakın çok uç bir şeyden bahsediyorum belki. Birçok kişi de bunu yapmayacak biliyorum. Şimdi emniyet birimlerinde Kayseri'de kaybolan çocuklar döneminde ne yazık ki iz köpekleri, iz sürme köpeklerimiz yoktu.
Yoktu. Yani Kayseri'deki çocuklar o şekilde aranmadı. Buna paralel bir de bir şey hatırlatayım. Halen 24 saat bekleyen aileler var. Çocuğunuz kaybolduğu zaman polise hemen gideceksiniz. Çünkü bir saat bile çok önemli. İlk 15-20 dakikada bir pedofil çocuğu alıp tecavüz edebilir.
Yani çocuğu kaybolduğu an hiç böyle bir gelir mi gelmez mi değil. Hiç çekinmeden polise etmek lazım.
Bakın.
Emniyet güçleri nasıl, bu konuda hassaslar mı?